Kemalizmin de, Tayyibizmin de mucidi Siyonist odaklardır. Atatürk Türkiye'sinden Erdoğan Türkiye'sine. Atatürk'ün anısını yaşatmak ve mirasını korumak için harcanan bunca çaba, Türkiye'nin, onun tahayyül ettiği gibi bir ülke haline gelmesini sağlıyor mu? Hayır, sağlamıyor. Tam tersine, Atatürk'ün mirasının ve laik düzenin tehdit altında olduğunu düşünenler, tüm çabalarına karşın söz konusu tehdidin azalmadığını, tersine arttığını ifade ediyorlar. Başka çare kalmaması halinde, Atatürk'ün mirasını korumak için bir kez daha rejime müdahale ederek durumu kurtaracağına güvenilen askerin, yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gelinen noktada bu tür bir müdahaleye kalkışmasının artık olanaksız görünmesi, bu kesimdeki karamsarlığı daha da derinleştiriyor. Atatürk'ün mirasını koruma çabasındakiler, trajikomik bir kısır döngünün içinde bocalayıp duruyorlar. Bu kısır döngüyü kırmak için farklı şeyler yapmak gerektiği artık çok açık ama birileri çıkıp da bu ihtiyacı dile getirince derhal tepki görüyor ve Atatürk düşmanı ilan ediliyor, böylece kısır döngüden çıkma olanağı kalmıyor. Hiçbir yeni fikir üretmeden, bugünün Türkiye'sinde yaşayan insanları motive edecek bir hikaye ortaya koymadan, halkın öncelikli sorunlarına eğilmeden, sadece Atatürk simgesine sarılarak onun mirasını koruyabileceklerini sananlar, kimseye umut aşılayamadığı için iktidar adayı da olamıyor ve A K P rakipsiz kalıyor. Atatürk'ün mirasını koruma iddiasında olanlar, onun koyduğu çağdaş uygarlık düzeyine erişmiş Türkiye hedefinden yola çıkarak bir yirmi birinci yüzyıl Türkiye'si tahayyülü ortaya koyamadığı için Başbakan Erdoğan, Türkiye'yi kendi tahayyülüne uygun bir ülke haline getirme yolunda emin adımlarla ilerliyor diyen Osman Ulagay, Atatürk gerçeğini Kemalizme çevirenlerle Erbakan ve milli görüş çizgisini Tayyibizme ve A K P'ye döndürenlerin aynı Siyonist merkezler olduğunu ya bilmiyordu veya bile bile gizliyordu. Kemalizm safsatası ve dayatmasıyla toplumun bir kesimini Atatürk'e ve onun milli restorasyon, aslına sadık kalarak çağdaş ihtiyaçlara uygun yeni değişim hareketine düşman etmeyi başaran küresel Siyonist merkezler ve yerli masonik çevreler, Tayyibizmin ve A K P'nin din istismarı ve devlet tahribatıyla da toplumun diğer kesimini İslam'dan iyice soğutmayı başarıyordu. A K P'nin Siyonizmin tezgahı olduğunu Time anketi göstermişti. A B D'de yayımlanan ünlü Time dergisinin yılın en popüler kişisi ile yılın en az popüler olan kişisini belirlemek üzere internet üzerinden gerçekleştirdiği anketin iki bin on bir sonuçları da Türkiye'deki kutuplaşmayı yansıtan ve dergi yetkililerini de şaşırtan çarpıcı bir tablo ortaya çıkarmıştı. Yılın en popüler kişi sıralamasında Başbakan Erdoğan yüz yirmi iki bin dokuz yüz otuz dokuz oyla açık ara birinci olurken, ikinci sıradaki futbol yıldızı Lionel Messi ancak yetmiş dört bin dört yüz on beş oy almıştı.
Anketi düzenleyen Time dergisini şaşırtan sonuç ise, Başbakan Erdoğan'ın yılın en az popüler olan kişisi sıralamasında da çok açık farkla birinci sırada yer almasıydı. Erdoğan, yılın en az popüler olan kişi olarak yüz seksen bin beş yüz yetmiş bir oy toplamış ve ikinci sırada yer alan en zengin yüzde birin aldığı oyu beşe katlamıştı. Aynı kişinin her iki listede de açık farkla birinci sırayı alması hiç de alışılagelmiş bir durum sayılmamıştı. Time dergisi, Türk internet sitelerinde yürütülen Erdoğan'a destek ve köstek kampanyalarının sonucu etkilediğini ileri sürse de, bu bir aldatmacaydı. Çünkü Erdoğan'dan daha çok yararlanmak ve Siyonizm, İsrail adına azami fayda sağlamak için, onun Türkiye'de ve İslam aleminde parlatılıp popüler hale sokulması lazımdı. Wall Street Journal gazetesinin de bazı Türk internet sitelerinde sürdürülen Erdoğan'a hayır kampanyalarının oylamada etkili olduğunu ileri sürerek, bu sonuçlar da Erdoğan'ın Türkiye'de Cumhuriyet tarihinin en popüler ama aynı zamanda en kutuplaştırıcı siyasetçilerinden biri olduğunu gösteriyor yorumu kasıtlıydı ve bu maksatlıydı. Sonuçta Time dergisi, büyük olasılıkla Türkiye'den gelen oylarla her iki listede de birinci olan Erdoğan'ı değil, iki bin on bir yılına damgasını vuran protesto hareketlerine yön verenleri yılın kişisi seçmiş durumdaydı. Ama Time anketinde ortaya çıkan tablo, Türkiye'deki bölünmüşlüğü ve cepheleşmeyi gösteren ilginç bir örnek oluşturmaktaydı. Atatürk'ü bitirme planları, İsmet İnönü ile başlatılan bir süreçti. Atatürk'ü bitirme planı deyimini, romancı Tuna Kiremitçi, bu tartışmaların alevlendiği ortamda yazdığı bir yazının başlığında kullanmıştı. Yazıda bunun nasıl bir plan olduğu ya da kimin planı olduğu açıklanmıyordu. Ama böyle bir planın hangi ortamda gündeme getirilebildiği irdeleniyordu. Değişen kuşaklarla birlikte heyecanların da değiştiğini vurgulayan Kiremitçi, farklı siyasi eğilimdeki gençlerle yaptığı sohbetlerde edindiği izlenimleri aktarıyor, o zaman yaşasalar, belki de Mustafa Kemal'in yanında saf tutacak çocuklar, bugün başka heyecanlarda, diyordu. Bu aslında ilginç bir saptamaydı. Atatürk'ün mirasını koruma iddiasındakiler, onun Türkiye tahayyülünden yola çıkarak, bugünün gençlerini heyecanlandıracak hedefler ortaya koyabilseydi, Atatürk'ü bitirme planları yapmak herhalde bu kadar kolay olmazdı, tahlilleri haklıydı ve çarpıcıydı. Atatürkçülerin aymazlığı ve istismar geleneği. Her şeye rağmen Atatürk'ü bitirmek pek kolay değil. Çünkü Nazlı Ilıcak'ın sözünü ettiği Metropol anketinin sonuçlarının da gösterdiği gibi, Atatürk'ün geniş kesimin gözünde hala süregelen bir dokunulmazlığı var. Ama Türkiye'nin ve dünyanın bugün geldiği noktada, onun yaşadığı dönemden çok farklı koşulların geçerli olduğu bir dönemde, Atatürk'ü yaşatmak da kolay değil. Onu yaşatmak iddiasında olanların yaratıcı fikirler ortaya koyamaması, Atatürk'ü bitirme planı yapanların işini kolaylaştırıyor. Atatürk'ü bitirme planı yapanlar ile Atatürk'ü yaşatma çabasında olanların birbirinden çok farklı yapıda olması, sonuçta her iki grubun da aynı sonuca hizmet etmesine yarıyor.
Bir tarafta, Türkiye'yi Atatürk'ün tahayyül ettiğinden farklı bir ülke haline getirme hedefine kilitlenmiş, ne istediğini çok iyi bilen, çok iyi örgütlenmiş, hedefine doğru kararlı adımlarla yürüyen bir hareket var. Onlar için Atatürk'ü bitirmek, kapsamlı bir stratejinin çok önemli bir aşaması. Gayet iyi planlanmış, hükümete destek veren medya ve sivil toplum unsurlarının güçlü desteğine sahip bir hareket var. Diğer tarafta ise, Atatürk'ün mirasını korumaya çalışırken, yaratıcı düşünme ve davranma yeteneğini hemen hiç kullanmayan, amaçlanan sonucu vermeyen yöntemleri kullanmaya devam eden, siyasi desteği ve medya ayağı zayıf kalan bir hareket var. Bu hareketin günceli yakalayan bir Türkiye vizyonu ve stratejisi olmadığı için etkili olamıyor ama hala çok etkili ve güçlü gibi görünmeye çalışıyor. Örneğin, tanınmış ressam Bedri Baykam, bu ortamda "Kemalizm dimdik ayakta" diye fetva verebiliyor. İnsan ne diyeceğini şaşırıyor doğrusu. Bırakın Kemalist diye bilinenleri, A K P'ye ya da Gülen hareketine yakın durmayan herkesin, devletten, kamu kuruluşlarından, devlete bağlı eğitim kurumlarından, hatta giderek medyadan dışlandığı bir Türkiye'de yaşıyoruz. A K P'ye karşı darbe hazırlığı yapmakla suçlanan askerlerin hapishaneleri doldurduğu, muhalefetin etkisinin pek hissedilmediği bir ortamda, Kemalizm dimdik ayakta demenin karanlıkta ıslık çalmaktan pek farkı yok. Ama hala bu söylemle avunmaya ve insanları avutmaya çalışanlar var, yorumları üzerinde önce Kemalistlerin durması lazımdı. Atatürkçüler ve Gülenciler. Bu acıklı tablo beni isyan etme noktasına getiriyor bir kez daha. Kendilerine Kemalist diyen ya da demeyen ama laik düzeni ve Mustafa Kemal'in kurduğu Cumhuriyet'in temel karakterini koruma konusunda görüş birliği içinde olan insanlar, nasıl oluyor da hala hep kendi düşündüklerinin, kendi yaptıklarının, kendi seçtiklerinin doğru olduğuna inanabiliyordu? Nasıl oluyor da kendilerinden farklı düşünen ve davranan insanları cahil diye niteleme ve küçümseme hakkını kendinde görebiliyordu? O cahil ya da gerici diye niteledikleri kesimden çıkan insanlar bugün her alanda kendini gösterirken, irtica yuvası diye aşağılanan kurumlarda yetişen insanlar, dünyadaki ve Türkiye'deki değişimi kendilerinden daha iyi kavrayarak ülkenin hakimi haline gelirken, onlara rakip bile olamayanlar nasıl oluyor da hala onlara karşı üstünlük taslayabiliyordu? Atatürkçülerin etkisi giderek azalırken, nasıl oluyor da onların aşağıladığı Fethullah Gülen hareketinin etkisi o süreçte sürekli artıyordu, sorularının yanıtını aramaktan aciz Kemalistlerin suçu başkalarında araması boşunaydı. Kendilerinin Gülen hareketiyle karşılaştırılması Atatürkçülerin pek hoşuna gitmeyebilir ama her iki hareketin izlediği çizgiyi karşılaştırdığımızda birinin gerileyişinin ve diğerinin yükselişinin nedenlerini görebiliyoruz.
Atatürkçülük ve Kemalizm, değişime kapalı olduğu için bin dokuz yüz otuzlarda donup kalmış ve günümüzün gerçeklerini kavrayamamış olan bir hareket özelliği taşıyordu. Onlara göre küreselleşme, emperyalizmin son oyunu olduğu için buna karşı çıkmak ve bulaşmamak gerekiyordu. Gülen hareketi ise tam tersine değişime açık bir hareket olduğu için dünyadaki değişimi yakından izliyor, küreselleşmenin Türkiye gibi ülkeler için ve kendisi için nasıl bir fırsat yarattığını görüyor ve bundan yararlanıyordu. Bu nedenle dünyadaki pek çok ülkesinde açtığı okullarla, hastanelerle ve iş yerleriyle etkili bir küresel ağ oluşturmayı başarıyordu. Türkiye Cumhuriyeti, Batı'nın devlet ve toplum modeli esas alınarak kurulduğu halde, kendilerine Atatürkçü diyenlerin içine düştükleri kısır döngüden Batı'yı sorumlu tuttukları görülüyordu. Çocuklarını Amerika'da ya da Avrupa'da okutan ama Türkiye'nin ya da kendilerinin başına gelen her kötülüğü A B D'nin ya da Batı'nın oyununa bağlayan Atatürkçü ve Kemalist takınan çok tanıdığım vardı. Gülen ve A K P hareketi ise Hristiyan Batı'nın model olarak alınmasını benimsemediği halde Batı'yla iyi ilişkiler kurabilen ve teröre prim vermeyen bir İslami hareket olarak kendisini Batı'ya kabul ettirmeyi başaran ve bundan büyük ölçüde yararlanan bir hareket oluyordu. Kemalizm ve Atatürkçülük, halkın çoğunluğunun cahil olduğuna ve ancak aydınlanmış kesim tarafından eğitilerek adam edileceğine inandığı için baştan beri seçkinci bir hareket olarak gelişiyor ve hep bir tehdit olarak gördüğü toplumsal katılımın hızla yaygınlaşmasını istemiyordu. Bu amaçla Cumhuriyet'in ilk döneminde köylü köyünde tutuldu ve şehirleşme oranı bin dokuz yüz yirmi üç ile bin dokuz yüz elli arasında neredeyse sabit kalıyordu. Gülen ve A K P hareketi ise tam tersine toplumun en yaygın paylaşabileceği ortak payda olan dini inanç faktörünü esas alarak örgütlenen bir hareket olduğu için katılımcılığı öne çıkarıyor ve dayanışma ağlarıyla etkisini artırıyordu. Gülen ve Erdoğan hareketi, seçkinciliğin yerini katılımcılığa bıraktığı bir dünyada yaşamakta olduğumuzu anlayarak etki alanını genişletebiliyordu. Atatürkçü seçkinler, kendilerini cahil halktan üstün gördükleri için ülkeyi yönetme hakkının kendilerinde olduğu inancıyla iktidarın doğal sahibi gibi davranıyor ve demokratik sistemde iktidar olabilmek için halkın desteğini kazanmanın şart olduğunu bir türlü kavrayamıyordu. Bu nedenle bu kesimin desteklediği siyasi partiler seçimlerde fazla başarılı olamıyordu. Gülen ve A K P hareketi ise geniş kitleyi kazanmadan iktidar olunamayacağını çok iyi bildiği için sivil dayanışma ağlarını da geliştirerek etkisini artırıyor ve A K P'nin siyasi başarısına önemli katkı sağlanıyordu. Atatürkçü seçkinler, değişime kapalı, dogmatik ve dışlayıcı tavırlarıyla kendilerini kapalı bir cemaat haline getirip yalnızlığa iterken, Gülen ve Erdoğan hareketi, kendisine çok yakın olmayan gruplarla bile yakınlık kurarak etki alanını sürekli genişleten bir cemaat ve parti olarak öne çıkıyordu.
Büyük medyanın dışladığı bazı liberal demokrat aydınların, Gülen hareketinin yayın organlarında kendilerine yer bulabilmesi, bunun güzel bir örneğini oluşturuyordu saptamaları, doğru ve değerli bir yaklaşımdı. Ama ne Fethullah Gülen'in, ne A K P'nin kendi aklı ve çabalarıyla bunları başaramadıkları, küresel güçlerin, Siyonist ve emperyalist merkezlerin özel projeleri sayesinde bu imkan ve iktidara taşındıkları gerçeğini de mutlaka vurgulamak lazımdı. Kemalizmin ve C H P'nin Müslüman Türk toplumunda ciddi bir tabanı olmadığını bilen aynı güçler, bunlara müzmin muhalefet rolünü uygun bulmuşlardı. Yani Atatürkçülüğü yozlaştırıp, kendi sinsi ve şeytani amaçları için kullananlar da, ılımlı İslam safsatasıyla FETÖ'yü ve A K P'yi devreye sokup iktidara taşıyanlar da aynı odaklardı. Askerden bin yıllık güvence de yetmemişti. Kendilerine aydınlanmacı ve ilerici gibi sıfatlar yakıştırarak, iktidarın doğal sahibi gibi davrananların, cahil ve gerici diye aşağıladıkları insanlara, gereğinde askerden destek alarak sonsuza dek hükmedebileceklerini sananların, iktidardan uzaklaştırılma sürecinin şifrelerini de iyi okumak gerekiyordu. Bu süreçte, nereden nereye gelindiğini göstermek için, belleklerden kolay silinmeyecek bir olayı hatırlatmak istiyorum. üç Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz günü, on yedi Ağustos depreminin ardından yapılan kurtarma çalışmalarına askerin yaptığı katkının yeterince takdir görmemesinden yakınan, dönemin Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hüseyin Kıvrıkoğlu, Ankara'da bir basın toplantısı düzenleyerek medyaya sitem ediyordu. Toplantıya katılan Hürriyet Gazetesi Ankara temsilcisi Sedat Ergin'in haberine göre, Kıvrıkoğlu, bölgedeki komutana, basın sizin yaptıklarınızı görmüyorsa, siz onlara ne yaptığımızı gösterin, kollarından tutup götürün talimatını verdiğini söylüyordu. Daha sonra ise, tarihi ve talihsiz açıklamasını yapan Orgeneral Kıvrıkoğlu şunları söylüyordu. yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi'de Milli Güvenlik Kurulu'ndan on sekiz maddelik bir karar çıkmıştır. Burada tavsiye edilen on sekiz karardan, temel eğitimde dahil olmak üzere yalnızca dört tanesinin kanunu çıkmıştır. Ancak diğerlerinin çıkmasını teşvik edici bir durum görmüyoruz. Bir de yirmi sekiz Şubat bitmiştir şeklinde yaklaşımlarla karşılaşıyoruz. yirmi sekiz Şubat bir süreçtir. bin dokuz yüz yirmi üçte başlamıştır ve o tarihten bu yana irticaya endeksli olarak sürmektedir. Bunu müdafaa olarak kabul ediyoruz. yirmi sekiz Şubat gerekirse on sene sürecektir. Bu gerekirse yüz sene, gerekirse bin sene devam edecek bir süreçtir. Meclis bir Ekim tarihinde açıldığında yirmi sekiz Şubat'ın kalan diğer kanun tasarılarının da hızla ele alınmasını bekliyoruz. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Kıvrıkoğlu, büyük bir özgüvenle, Cumhuriyet'in kuruluşundan beri devam eden askeri vesayetin gerekirse bin yıl süreceğini ifade ederken, seçilmiş siyasi otoriteye ve medyaya gözdağı vermekten de geri durmuyordu.
Bu konuşmanın ve daha sonraki genelkurmay başkanlarının "merak etmeyin, asker vesayet görevinin bilincinde" mesajını tekrarlayan konuşmaları, Atatürkçü kesimde genelde memnuniyetle karşılanıyor, onları rahatlatıyordu. Asker irticaya karşı mücadelenin gerekirse bin yıl süreceğine ve Atatürkçü görüşün ilelebet iktidarda kalacağına dair güvence verdiğine göre, Atatürkçülerin iktidar sorunu üzerine fazla kafa yormalarına da gerek kalmıyordu. yirmi sekiz Şubat sonrasında oluşturulan yamalı bohça koalisyonlarının Türkiye'nin temel sorunlarını çözememesi, ekonominin krizden krize sürüklenmesi ve dünyanın çok önemli bir değişimin eşiğinde bulunması da artık farklı arayışlara yönelmenin gerekli olduğunu Kemalist düşünceli ve asker destekli kesimleri hiç düşündürmüyordu. Orada burada rastladıkları başörtülü kızlara gözdağı vermek, eşi başörtülü olan Abdullah Gül'ün Çankaya'ya çıkmasını önlemek için meydanlara dökülmek, onlara çok daha önemli ve gerekli görülüyordu. A K P'nin yaptığı devrim mi, normalleşme mi? Burada anlattığım hikaye, A K P'nin ve ona destek veren grupların patırtı gürültü çıkarmadan, kanun dışı bir şey yapmadan, attıkları planlı adımlarla ve gerçekleştirdikleri icraatla puan toplayarak, kendilerini toplumun geniş kesimine ve dış dünyaya kabul ettirerek iktidarı ele geçirmesinin hikayesi oluyordu. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan A K P'nin iktidara geldiği iki bin iki yılına kadar geçen sürede farklı siyasi iktidarlar altında ülkeyi yönetmiş olanların sadık kaldığı temel anlayış, şimdi yerini başka bir anlayışa ve bu anlayışa göre yetişmiş farklı kadrolara bırakıyor. Yalnızca siyasette, devlette ve bürokraside değil, hayatın her alanında bir kadro ve anlayış değişimi yaşanıyor. Bir ülkede iktidarın bütünüyle el değiştirmesi devrim diye nitelenebilirse, Türkiye'de sinsice gerçekleştirilen ve zamana yayılan bir devrimin yaşanmakta olduğu anlaşılıyor. Ancak bu devrimi gerçekleştirenlerin devrim yerine normalleşme sözcüğünü kullanmayı tercih ettikleri görülüyor. Normalleşme sözcüğü, Türkiye Cumhuriyeti'nin iki bin ikiye kadar anormal bir rejimle yönetildiğini ve şimdi A K P sayesinde normal bir rejime kavuştuğunu vurgulamak amacıyla kullanılıyor. A K P'den önceki dönemle bir kopuşu ifade etmek için bu sözcüğün kullanılması, şimdi Türkiye'ye kabul ettirilmek istenen farklı anlayışı anlamamıza da yardımcı oluyor. Böyle dönemlerde eski konumlarını ve ayrıcalıklarını kaybetmekte olanların endişe ve çaresizliği ile şimdi ayrıcalıklı konuma gelmekte olanların hazımsızlığı ve buyurganlığı karşı karşıya gelir ve gerilime yol açar. İktidarın yeni sahipleri, kendilerini güvencede hissettikleri noktada farklı kesimlerle ittifak arayışını bırakıp, kendi anlayışlarını, kendi değerlerini, kendi yöntemlerini herkese kabul ettirmek isterler.
Eski konumlarını korumakta zorlanan ve etkilerini kaybetmekte olanlar ise değişime direnmenin sonuç vermediğini gördükçe boş hayallere kapılır ve umutlarını bir kurtarıcıya bağlamak ihtiyacını hisseder şeklindeki tespit ve tahlillerinde doğruluk payı bulunsa ve Kemalistler hesabına uygun bir itiraf sayılsa da aslında Erdoğan'a ve A K P iktidarına, daha sonra Cumhur İttifakı'na haddinden fazla bir misyon ve hak kazanmadıkları bir vizyon yükleme anlamı taşıdığından yanlıştır ve yanıltıcıdır. Kuklaları kahraman gibi göstermek, Siyonist ve emperyalist odakların çok sık başvurdukları bir yöntem olmaktadır. Evet, Türkiye'nin, hatta tüm bölgemizin ve insanlık aleminin yeni ve köklü bir değişim ve dönüşüme ihtiyacı vardır. Ama bu devrim, Sultan Abdülhamit, Mustafa Kemal ve Erbakan temelinde ve istikametinde yaşanacak ve inşallah milli bir mutabakatla sonuçlanacak ve artık adil dönem başlayacaktır. Atatürkçülük adına uydurulan Kemalizm sizi kurtarmaya yetecek mi? Bugünün Türkiye'sinde A K P hükümeti ve yandaşlarının hemen her alanda kendi hakimiyetlerini hissettirmeye başladığı ve Atatürk'ü bitirme planlarının uygulamaya konduğu bir ortamda, Atatürk'ün şu ya da bu şekilde kendilerini kurtaracağına inananların bu inancı daha ne kadar koruyabileceğini doğrusu bilmiyorum. Ama onların artık yıllarca süren gaflet uykusundan uyanıp Atatürk'ü kurtarmak için neler yapabileceklerini düşünme vaktinin çoktan gelmiş olduğunu düşünüyorum. Atatürk'ü bir kurtarıcı olarak görüp onun mirasını yaşatmak isteyenler her şeyden önce neden bu duruma düştüklerini iyi analiz etmek zorundadır. Onlar, dünyadaki ve Türkiye'deki değişimi doğru okuyup, çağdaş olmanın yirmi birinci yüzyıldaki gereklerini kavrayarak topluma yeni hedefler gösteremedikleri için etkilerini kaybetmiş durumdadırlar. Değişimi yönetmeye talip olacaklarına, askeri müdahale dahil her yöntemi kullanarak değişimi durdurmaya ve statükoyu korumaya çalışmaları, onları bu oyunun dışında bırakmıştır tespitleri doğruları yansıtmaktadır.